Bu dizi yayınlandığı günden itibaren çok büyük tepkiler aldı. Hikaye 1987 yılında Güney Kore'nin diktatör bir hükümet tarafından yönetildiği dönemde geçiyor. Dizideki karakterlerin hepsi bir üniversite öğrencisi. Ama hem kaldıkları yurtta hem de okullarında katı kurallara uymak zorundalar. Bir grup öğrenci bir kafede buluşmaya karar verdi. Masada oturan çocuk kibrit çöplerinden muazzam bir kule yapmıştı. Kız bu durum karşısında hayranlığını gizleyemedi. Kızın ilgisini çekmek isteyen diğer çocuk telaşla masadan kalkınca kule yıkıldı. Bizim kız ise bir anda telaşa kapılmıştı ve yanlışlıkla çocuğun ellerine dokundu. Bu arada aralarında bir elektrik oluştu. Uzunca bir süre birbirlerine baka kaldılar. Daha sonra kafede olduklarını hatırladılar. İkisi de bu durumdan dolayı biraz utanmıştı. Herkes yerine geçtiğinde bir oyun oynamaya karar verdiler. Oyun sonucunda eşleşen çiftler bir randevuya çıkacak. Kızlar gözlerini kapattığında erkekler kendi eşyalarını masaya koydu ve oyun kurallarına göre hangi eşyanın kime ait olduğunu tahmin etmek zorundalar. Böylece seçtikleri kişi partnerleri olacaktı. Bizim kız hoşlandığı çocuğun eşyasının kağıt uçak olduğunu anlamıştı. Tekrar çocuğun gözlerine bakınca kararından emin oldu. Tam elini kağıt uçağa götürmüştü ki bu kız onu elinden aldı. Bu kız oyunu tabii ki de kurallarına göre oynamıyor. Aslında hile yaptı ama bunu insanlara belli etmemeye çalışıyordu. Resmen kızın hoşlandığı çocuğu elinden aldı. Bunu bilerek yapmıştı çünkü oyundan önce kağıt uçakla diğer eşyayı değiş tokuş ettiğini gördü bu çocuğun. Böylece kimi seçmesi gerektiğinden iyice emin olmuştu. Ne kadar oyunu kazanmış olsa da bu çocuk o kızla randevuya çıkmadı ve onun yerine kütüphaneye gitmeye karar verdi. Çünkü aslında hoşlandığı başka birisiydi. Esas kız hayatında ilk kez böyle bir şey yaşadığı için çok heyecanlı. Müzik dinleyip sürekli o gün yaşadığı şeyi düşünüyor. Çocuğu bir türlü aklından çıkartamıyordu. Resmen ona sırılsıklama aşık oldu ilk görüşte. Devamı 3. partta. Takip etmeyi unutma lütfen.